Merhaba arkadaşlar, Minecraft Hunger Games'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kuzenlerimle oyun oynayacağız arkadaşlar. Hunger Games oynayacağız. 3 kişiyiz. VS atacağız. Dedelerim değil mi buna?
Evet.
Hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar işte bugün bu arada ben yaptım şeyi. Vallahi yaptım, parkuru yaptım. Şey düştüm. Bugün arkadaşlar Hunger Games oynayacağız işte kuzenlerimle. Onlar da kanallarını aşağıda bulabilirsiniz açıklamada. Onlar da çekiyorlar video. Minecraft çekiyor onlar da. Evet. Şimdi bu arada ben iddialıyım biraz.
Ben kötü oynuyorum arkadaşlar.
Beyler. <laughs>
Benden bir şey beklemeyin.
Eren iyi ya. Eren iyi oynuyor.
Ben daha iyi.
Diğeri Eren, şu kara hindiba olan Eren arkadaşlar. Diğeri Hindistan cevizi Kadir. 3 kişi, 3 kişilik oynuyoruz şu an.
Burada bir şey buldum ben.
He?
Sandığa bastığında bir şeyler çıkıyor benden.
Ha, bizde de var o.
Alamıyorum onu.
Şu an elimizdeki mesela onlar şey alınmıyor. Hiç alınsa ama alınmıyor işte. Neyse. Evet. Bakalım ilk başta saldırma olsun mu olmasın mı?
Olmasın.
Tamam olma.
Ha, önce saldırı olmasın.
Tamam o zaman hadi. Direkt gidin. Zaten birazdan bir dakika sonra zaten şeye geçiyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bir dakika. Oğlum bende şu an iksir falan var da bunlar ne ya böyle, bir dakika. Aldım alabileceğim kadar ya, tamam. Yeter bu kadar, ben gidiyorum. Tamam işte bir dakika var şu an, 40 saniye var. 40 saniye <laughs> saldırma yok mu? <laughs> Saldırma yok. Bir dakika dur. Şunları giyeyim.
Kılıcım, kılıcım yere attı.
Kılıç bulamadım ben ya. Ben de kılıç bulamadım. Q'ya değmiştir elini, yanlışlıkla öyle atmıştır. Bir dakika şu an şunu aldım.
Eren almış kesenim.
<laughs>
Eren'e beklerim.
Evet. Bu arada bende bir iksir var. Bu iksir içilmiyor herhalde arkadaşlar ya. Bir dakika ben şuradan.
Her yere gidebiliyor musun İsmail?
Her yere git işte oğlum. Zaten, 18 10 saniye var.
Bak.
3 el atacağız.
Altın kılıç, taş kılıç. Her şeyim full.
Bak şey var. 3 el atacağız şu an, hani ölüm az kişi olduğumuz için oyun direkt başlıyor ya. Biz 3 el atacağız. Yani 3 oyun oynayacağız.
Sence altın kılıç mı, taş kılıç mı?
Taş kılıç bence. Altın çünkü bir işe yaramıyor diye biliyorum.
Okum yok zaten.
Bende de yok ya bir şeyler. Neyse ben balta kullanacağım. Evet, saldırıyor muyuz direkt? Ben şunu yiyeyim de arkadaşlar. Gelin bakalım. Neredesiniz? Şimdi.
Ya öncekinde şey oluyordu hani böyle uzaklara gidiyorduk.
Ay şu an çıkarsan Yıldırım seni otomatikman öldürüyor. Geçen sefer Kadir olmuş da hatırlamıyor musun?
Ay.
Şu kim mesela, şu denizdeki? Sudaki kim? Öldürsem hiçbir şey bulamamış garibim. Kadir çıkmadı. Aha kılıç var. Aman tanrım. Saldırsam mı ne yapsam? Saldıracağız mı?
Aman tanrım. <laughs>
Saldırma bana. Hani saldırma yoktu? Hani saldırma yoktu?
Kadir saldırdı, ben değil. Ama burada şey şu an
Ben
Bekle lan.
ölüm maçı.
saldırmadım, İsmail saldırdı.
Ölüm maçı ya. Oğlum adam beni öldürüyor lan. Öldü. <laughs>
Ya.
Ama şu an birinci. Şey, 3 el
Neyse Allah'tan ikinci olmuş.
Ben sayalım ya.
ya 3 el 3 el atıyoruz ya. Şimdi iki oyunumuz daha var. İlk oyun ben birinci çıktım arkadaşlar. Şimdi diğer oyunda da bakalım. Bu arada üçümüzün de skin aynı değil ama ben de şu an öyle görünüyor.
Arkadaşlar ben de ikinci çıktım.
Hani bir yerlere gidiyorduk.
Görüyorsunuz.
O yok mu bunda?
Bakın bak şöyle şimdi Eren anlatıyorum ben oyunu. Şimdi mesela şey yaptık ya. Hani ölüm maçına geçtiğimiz zaman saldırma var. Hani şu
Ha ona demiyorum. Hani geçen kere bir kere oynamıştık seninle.
hı.
Onu hani geziyorduk tabii.
Ha o geziyorduk da yani şimdi o burada fazla şimdi oyuncu olmadığı için biz beraber şey yapıyoruz. Yani üçümüz vs atıyoruz gibi düşün.
Ha. Tamam anladım.
Mesela şey olsun, mesela kazanan ya da başkasıyla atsın ya da ben biriyle gireyim kazananla yapayım ya da işte öyle sonra kalanı falan yapsın ya, öyle etkinlik falan olabilir öyle. Ya daha iyi olur. Şu an 3 kişi var. Oynayan olmadığı için zaten şu an böyle oynuyoruz.
Evet çıktım inşallah. İnşallah.
Ben de gelirim ya.
Ah aşağı düştüm ya böyle lanet
Oo.
Eren 4 deşi yaptı.
olsun.
Ya ben yapamadım ya.
Oo.
Oraya kadar
Nasıl çıkıyor? Bana bakın bana bakın.
gördüm gördüm.
Aa, aşağı düştüm ya.
Ben niye yapamıyorum azıcık böyle şey.
<laughs> Sen de aha biri geldi.
Biri geldi bu arada biri geldi isimsizler diye.
Biri geldi. Evet 4 kim, adı neymiş? Adı isimsiz. Acaba diyorum önce bunu elesek ban sebebi olur mu?
Ben önü bunu sebep olalım.
Yani önce diyorum hani üçümüz ortak davransak ban sebebi olur mu acaba diyorum. Yani sunucudan falan banlanırsak
Olmaz olmaz.
Bana adamla konuşuyorum.
dikkat edin. Yine de takım olduğumuzu belli etmeyelim de. Şeye karşı. Adama karşı da yani şey olmasın. Biz ortak mı? Şimdi ortak mıyız yoksa direkt şey mi?
Adam gitti gitti.
Ben gördüğüme dalacağım.
Tamam. Tamam adam gitti zaten. Adam gitti.
Ya aşağı düştüm çıktıydım ya. Öğrendim artık. Bunu nasıl hep çıkarım.
Ben hep şu üçü geçiyorum, dörtte takılıyorum ya dörde geçemiyorum ben.
Aynen.
Aa.
Sonra şuna. Dörde yapamıyorum. Evet. Evet başladı. Şimdi iki maçımız var. İki maçta atacağız. VS. Şimdi bak ilk başta burada şey yok. Burada saldırma yok. Burada direkt chestleri alın.
Tamam.
İçindeki malzemeleri.
Ere bak gördüğünde ere bak ikinci saldırıyoruz bak Eren'ciğim. Kara var mısın? Neyse acaba?
Bak.
10 saniye evet. Başlıyoruz beyler.
Bak herkes kendi sandığını alsın.
Ya oğlum fark etmiyor işte, isteyen sandığı alın. Bir sürü sandık var zaten. 5-6 tane var herhalde sandık ya. Evet başladı. Aman yarabbim alamadım. Abi benim acilen bir kılıç bulmam lazım ya. Kılıç bulamıyorum bu chestlerden biliyor musunuz? Ha buldum. Orada işiniz zor beyler ya. Ver bittiniz var ya. Ben gidiyorum. 3 chest aldım gidiyorum ben. Hadi görüşürüz. Şeyde görüşürüz işte ya. Ölüm maçında görüşürüz hadi beyler. Ben zaten 40 saniye sonra görüşeceğiz.
Ben sana balta buldum lan.
Ben şu balta. <laughs> Oo, bir sürü kılıç buldum.
Vallahi.
İyi ki bunları görmemişsiniz. Neyse iyi.
Kuzenim bana da verebilir misiniz?
Hayır öyle bir şey yok.
Hadi bir.
Öyle bir dünya yok. Bu oyun acımasızlık dünyası. Hayatta kalma dünyası. Hayatta kalma oynuyorsak bunları katlanacaksın Kadir Akgül. <laughs> Evet. Ben bayağı chest buldum ya. Ya bayağı dedim yani bayağı aldım chestlerden iyi yani. Şu an ben de yalnız şunları giysem iyi olur.
Şimdi dışarı çıkabilir miyiz? Dışarı çıkabilir miyiz?
Ya dışarı tabii çıkabilirsin şu an. Ama şimdi saniye gelecek. Orada çıkmam bir şeye fayda etmiyor artık. Ölüm maçı başlayacak ya şimdi. Evet şu an ölüm maçı başlayacak.
Hadi.
Keşke şu.
Sandığı alabilir miyim? Sandığı alabilir miyim? Bir saniye içinde alamadım.
<laughs> Ya şunu takayım bekle dur.
Be. Yani vallahi hiçbir şeyim yok lan.
Full zincirliyim ya. Benim full şey çok iyi. Direkt saldırıyor muyuz? Çabuk karar verin.
Yok.
Bekliyor muyuz yoksa? Bak karar verin çabuk.
Bekle bekle bekle.
Bekliyoruz bekliyoruz.
Tamam bekleyin o zaman. Az bir bekleyin.
Bir dakika şey diyeceğim. Oltacan götüreyim mi diye deneyeyim bir tane.
Oltadan götür, can yok, can götürmüyor. Sadece itiyor.
Ne buraya? Evet. <laughs>
Oğlum zırhıma lan, zırhım gidiyor lan, zırhım dur. Zırhıma gidiyor bekle.
Tamam özür dilerim.
Zırhım gidiyor bekle. Bak, bu arada onu da denemiş olduk iyi. Tamam şu daha iyi. Hepsi full zincirli iyi. Beyler bu arada size şey atabilirim eğer isterseniz. Kılıç atarım. İstiyor musunuz kılıç?
Bana at. Bana at bana at bana at.
Ya çünkü çekişmeli olsun arkadaş yani böyle olmuyor.
Bana
Gel atayım bekle bir dakika atıyorum. Al attım bir tane. Al, at yok şey daha iyi, altın alma altın.
Bana.
Altın iyi değil. Al. Düz attım. Altın iyi değil. Al, taş kılıç bile altından şu an daha önde. Artı 5 saldırı gücü olarak. Gel. Kardeş sen ne yapıyorsun orada gel. İn aşağı in. <laughs> Aşağı in aşağı. Oraya nasıl geleceğim ben? Şu sudan.
Şimdi dışarı çıksak gebeririz değil mi? Dışarı çıksak.
Dışarı çıksan yıldırım otomatik mi öldürüyor? Ölüm maçı şu an bir dakika. Gel Kadir, ölüm maçı başlayacak gel. Ölüm maçı yani şu an bir dakika sonra bitecek gel.
Ben o...
Kılıç atsana, kılıcım yok.
Gel at, al kılıcı attım gel kılıcı attım.
Vallahi kılıcım yok bak. Kılıcım yok.
Al şurada. Oğlum vurmayın lan niye vuruyorsunuz?
Eren. Dur, kılıcım yok Eren dur ya.
Tam kılıcı al ondan sonra.
Bana ne? Sen bana bilen çöktüreyim.
Başlıyoruz.
Hadi başlıyoruz.
Başlıyoruz. 1 2 3 başla. Aman tanrım. Hadi yani ikiniz kapışın ben bir şey yapmayacağım hadi. Kazanan da ben.
Tamam bekle dur bekle dur. Bir elma yiyebilir miyim?
Ya da 2v1.
Hayır.
Eren de elma yesin, ben de elma yiyeyim.
Dur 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 dur. Dur 2v1 dur 2v1 2v1 olsun gel. 2v1 siz ikiniz olun ben tek olayım. Hani çünkü harmony full oldu şey olduğu için.
Ha?
Zırh full olduğu için ben de şu an belki ben yenilmez olabilirim. Gel.
İkimiz sana mı, ikimiz sana mı çıkacak?
Aynen ikiniz bana gel. Eren.
Bekle dur Eren yanına geleyim.
Bak saldırmayın bak birbirinize. Saldırma yok bak birbirinize. Saldırmayın.
Bak beni saldırıyor. Zıpla. Zıpla bir dakika.
Lütfen videonun konusuna uyar mısınız? Aynen. Bak saldırmayın
Hadi bak.
Tamam hadi.
gel. 1 2 3.
Hadi bismillah.
İkiniz bir de girebilirsiniz. Tek tek de girebilirsiniz. Hadi gel başlıyoruz.
Ve ikimiz bir gerek.
Tamam abi bir dakika hocam.
İkimiz bir gerek.
Tamam gel.
Hadi.
Gel.
Bir dakika o zaman maç başlıyor hadi bakalım.
Tamam, maç bitiyor oğlum.
Bitiyor yani.
Lan maç bitiyor hadi.
Hadi bak.
Başla.
Saldır Eren.
Oğlum hadi gitmeyin gelsene.
Yok öyle yok. Önce Eren saldırırsa arkasından gelir mi?
Woo! Ne oldu ya? Aa, oğlum 2v1. <laughs> Oha! Abi öldüm ya. Neyse tamam. 2v1'den bayağı zor oldu.
Bekle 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 bekle. Bekle.
<laughs> Oğlum 30 saniye sonra bitiyor.
Aa, diyorum.
Eren gelsene Eren.
Evet. Hindistan ceviz karayını bayağı kovalıyor.
Ama ya oyun gitti bir dakika ya.
<laughs> Birinci oldu ya.
Hadi ya Kadir hainlik yaptı bana. Kadir hiç tutmadı. İsmail direkt bana tuttu sonra Kadir benim canım az diye ona yaradı.
Beni kim öldürdü? Beni kim öldürdü? İkimiz de Kadir mi öldürdü?
Hayır ben öldürdüm, ben öldürdüm.
Beni sen mi öldürdün?
İsmail ben öldürdüm.
Ha, tamam o zaman.
Ben öldürdüm.
Tamam.
Tamam o şeyden bakarız.
Tamam. En yüksek çıkan parkur çıkan kazanır.
3 4'te yine takıldım ben ya.
Aa ya yanlış da ileriye bastım ya. Dur, durmak gerek.
Hindistan ceviz. Dur bakayım. Ya şuraya ne çıkılmıyor ya? Bunu niye bu kadar şey yapmışlar ki?
Allah'ım. Çıkacağım ben çıktım oraya.
Şey yapamıyorum ya.
Ama şu ağaçta yandım ya. Ağaç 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 var ya şu ağaç. Ağaç zor ya.
Hı, geldim. Geldim ben. Aman yarabbim. İyi yaptım, iyi yaptım.
Oğlum.
Huu, ağaç. Ağaçtayım lan. Tüh. Allah cezanı versin. Ağaç yapamadım. Evet.
Aa! Gidi gidi gidim derken geberdim.
Yani ya bunu aslında oyuncu gelse çok daha iyi olur. Ya oyuncu niye gelmiyor bilmiyorum. Niye oynamıyorlar? Aslında sunucuyu bilen videosunu da çektik ama şu an 7000 görüntülenmede ama gelmesi lazım milletin ya. Gelseler aslında oynardık.
O da 7003 kişi izlenmiş.
Aha 4'te 4'e yaptım. 4'e yaptım. 5 yapamadım. Tamam.
Ya Allah'ım düşüyorum Allah'ım yarabbim ya.
İşte bana yapacağım.
Ben bayağı
Az önceki ağaça gittim. Ağaçta kaldım şimdi ağaca yaklaşamadım.
ya şunu 4'e gelince korkuyorum ben. 4'e yapamıyorum. Şimdi 4'e fazla giden şey oluyor.
Ya ilk üç çok kolay. İlk üçünü hiç durmadan yapayım.
Ha yaptım bak. Bak şu an yaptım. Bak şu an 4'e yaptım. 5'i de yaptım. Ağaca geldim. Ağaca geldim. Yaptım, ağacı da yaptım. Nerede bu? Ağacı yaptım. Ağacı yapıyorum lan. Aha yaptım ağacı. Allah cezanı versin ya. Ya ağacım var ya sonuna kadar gelmiştim. Çıkardım ben orada ağaca ya. Ağaçtan sonra da şu taraflara falan atlar gezerdim orada.
Heyecanlandı.
Ay heyecanlandım ya.
10 saniye. 10 saniye.
Vay, gelin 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 gelin. Woo!
Ya ben niye yapamıyorum hep? Aha, aha ben buraya girdim.
<laughs>
Hayır.
Ben de girdim.
Evet başlıyoruz.
Ha aşağı düştüm. Ha tamam.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. <laughs> Evet, ben niye ortadayım ya? Neyse. Bak birbirinize vurmak olmasın başta.
İsmail kaç kişi olunca gezme var? Kaç kişi olunca başka yerlere gitme var?
Hı? Nasıl kaç kişi olunca?
Bayağı geliyoruz ya harita gibi.
Ya işte bir şey olunca nasıl diyeyim, oyuncular olduğu zaman başka yerlere gideceğiz. Zaten bu son şey. Bundan sonra videoyu bitireceğim. 3 verdik, vs attık.
Evet.
Bunda birinci şey çıktı. Kadir çıktı.
İkiye tek mi atıyoruz gene?
Ama İsmail sen ben öldürdüm.
Ya ikiye tek olur. Tamam yani sen beni sen öldürün biliyorum zaten. Olabilir yani.
İkiye tek mi atıyoruz?
Ya ikiye tek olur fark etmez, totem zaten işte. Oo hadi bunları nasıl görmedim lan burada. Şunu alabilir miyim? Bunu almaya çabuk aldım. Neyse tamam ben çıkıyorum bu sefer. Hadi az aldım. Hadi iyisiniz. Benim bir tahta kılıcım var kötü ya. Bir şey bulmam lazım acil. Şuralarda falan chest var mı diye bakıyorum ama chest yok. Aha buldum. Hala tahta kılıç veriyor Allah'ım. Delireceğim. Şimdi arkadaşlar bunları giymeyeceğim çünkü zaman kısıtlı olduğu için biraz. Bunları hiç giymeyeceğim. Şeyde giyerim. Ölüm maçında giyerim. Ölüm maçında zaten bekliyoruz bu arada. Bu sefer 2v1 olarak kim yapıyor biliyor musunuz? Kim yapıyor 2v1 kim yapsın? Ben gene ben yapayım.
Hayır, 2 ve 1 yapmıyoruz.
Sen daha iyi yönetiyorsun kuzenim benim.
Tamam tamam. Ya 2v1 o zaman ne yapalım o zaman? Hayır şöyle 2v1 olarak eğer beni ederseniz beraber kalırsınız ondan dedim yani.
Tamam işte beraber gene tek tek atarız size.
Ama beklemiyorsunuz ki direkt saldırıyorsunuz birbirinize size. Ona o iyi değil. Evet şunları giyeyim ya bu arada.
Eren saldırıyor.
Sen saldırdın ya.
<laughs> Evet şu an bir şey var şu an aynen. Ya ne çok başlıyor oğlum bu ya.
Bir dakika saldırman da kıyafet giyeceğim, bekle durun da.
Saldırmayın.
Ben saldırmayın, ben de böyle diyeyim.
Saldırma yok tamam. Kılıç yok bende ya. Tam fazladan kılıç olsa atardım bak. Kılıç yok bende. Bir tahta kılıcım var kötü.
Ben
Bunda bir şey yok. Bunda bir şey yok. Oğlum bu şeyleri niye almadınız? Şunda bir şey yok. Sık vurma yok bak yalnız dikkat edin. Havucu alayım. Havuç da pek işe yaramaz ama neyse. Ayağımda bir şey yok. Şunu alayım ya.
Hadi alıyor mu?
Bekle hadi. Hadi bekle. Hadi.
Çubuk falan var mı? Çubuk çubuk.
Evet. Çubuk.
Çubuk.
Çubuk mu?
Hı hı.
Çubuk. Şey oltay mı diyorsun? Şu mu?
Çubuk çubuk sadece çubuk.
Ha stick. Stick yok vallahi bende. Olta var.
Stick.
Aynen.
Dayı sende var mı stick?
yok hadi Allah.
Stick verirsen ben sana tahta kılıç vereceğim.
Yok ki atayım kuzenim benim, yok.
Tamam beyler ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız?
Ben diyorum ki şey yapalım. Bak ölüm maçı bitecek 2 dakika 2 dakika sonra. Otomatikman Yıldırım herhalde bizi öldürür.
Aynen.
Büyük ihtimal öyle geliyor bana. Hadi sen hala orada mısın? Şu üstteki sen misin? Üstte değil misin? Pardon pardon pardon.
Ya.
Vallahi pardon. Vallahi pardon. Yemin ederim yanlış oldu. Kadir şey yapacaktım. Kadir gösterecektim. Şimdi ne yapıyoruz? Çabuk karar verelim.
Tekne koydum tekne. Tekne çıkıyor, tekne çıkıyor. Baba. Tekne bana gidiyor.
Ne yapacağız? Ben başlarım teknenize, gel ya. Ne yapacağız?
Hanım dalıyoruz birbirimize. Tek tek dalıyoruz.
İki tek mi?
Herkes tek, herkes tek.
Tamam hadi herkes tek olsun. Başlıyoruz. Gel 1. 2 yalnız tamam hadi ben başladık.
Aa.
Şu oğlum ok bulmuş lan, bir de şuna bak.
Aa. Aa.
<laughs> Ok bulmuş.
Evet, dur, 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 dur.
<laughs> Durmayacağım.
Ne olur, Allah razı olsun.
<laughs> Oğlum öl lan. Aa! Oğlum öl. Kadir Hakkı niye ölmüyor? Öl lan artık.
Ya.
Allah'ım Eren birinci oldu bu sefer lan. Eren birinci oldu.
İsmail canını bayağı azalttım ya.
Ben zaten bayağı azdı ya.
Hemen şey yaptım bak bak.
Ha.
Elimde şey bile var.
Oğlum <laughs> onu aslında iyi kullanırdım.
Bu ışınlanma var.
Ben olsaydım onu iyi kullanırdım ama neyse. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Evet.
3 kişilik vs attık. 3 defa attık. Hepimiz birinci çıktık birer defa. Yani iyiydi. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Siz oynamak isterseniz bu arada açıklamada sunucunun adresi var. Yani serverin adresi var.
Aşağı düştüm.
<laughs>
Bak geri geldim. Bir kişi geldi, bir kişi geldi oyuna.
Serverin adresi ya gelsin, önemli değil.
İsimsizler diye.
Ben sana sadece vs atmak için çağırdım sizi. Umarım beğenmişsinizdir.
Niye çıktı? Tamam.
Bu arada teşekkür ederim geldiğiniz için.
Eyvallah her zaman.
Allah kardeşim.
Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.